Herkese iyi tatiller, iyi pazarlar arkadaşlar. Yine bir arkadaş X hesabında istemiş. İzmir Demir Çelik. Ben de kendisine sordum. Dedim ki bir miktar yatırımı varmış, işte değerlendirmemi istemiş arkadaş. Ben de kendisine sordum. Dedim ki arkadaş, siz şirketlere yatırım yaparken bir miktar, çok miktar, az miktar hiç fark etmez. Nihayetinde paranızı veriyorsunuz, yani buraya tasarruflarınızın bir kısmını bunlara yatırıyorsunuz. Siz şirketlerin nesine bakıyorsunuz? Yani bunu defalarca söyledim. Salt kar rakamlarıyla şirketlere değerlendirmeye tabi tutup yatırım yaparsanız sizi istedikleri gibi yönlendirirler arkadaşlar. Yani salt kar rakamlarıyla şirket değerlendirmek çok sağlıklı, size para kazandıracak göstergeler değildir arkadaşlar. Ve hep söylemişimdir, borsada para kazanmanın sırrı bilanço ve dipnotlarında gizlidir. Yani sadece bilanço ve gelir tablosu da yeterli değildir. Aynı zamanda o para kazandıracak bilgiler, veriler dipnotlarında saklıdır. Önemli olan o saklı, gizli olan bilgileri sizlerin cımbızla çekip ayıklamanız. Ama ne yazık ki Türkiye'deki yatırımcı portföyü öyle değil. İşte ben söyleyeceğim, Ahmet söyleyecek, Mehmet farklı bir şey söyleyecek. O işte bizim gibi şirket değerlendirenlerin sözleriyle, öngörüleriyle, yazdıkları hikayelerle sizler yatırım yapıyorsunuz. Son derece yanlış arkadaşlar. Avrupa'da böyle bir şey bulamazsınız. Yani akılcı yatırımcı zaten böyle bir şeye parasını yatırmaz. Şimdi bakalım bu arkadaşı ilk önce incelemek için zaman ayırmaya değer mi değmez mi? Varlıklarının getirisi %80 azalmış. Ortak karlılığı %95,5 azalmış.
Şirket karlılık oluşumuna baktığımızda satışlarının sürümü %44 azalırken satış karlılığı %64 azalmış. Ortak karlılığına bakalım. Tamam, borçların öz kaynakları oranı %45,5 oranında azalmış ama varlıklarının getirisi %80 azalırken borçlarının maliyeti %152 oranında artmış. Karlılık kaldıracı %78,5 azalırken net ortak karlılığı %96,5 azalmış. Bundan sonrasını benim bu şirketin incelememi gerektirecek zamanımı ayırmam için hiçbir geçerli sebep yok. Ama madem istediniz yani <clears throat> en azından bilmeniz açısından söylüyorum. Bakalım şimdi arkadaşlar. Reel satışlarına bakalım. Reel satışlar bir önceki yıla göre %25 azalış göstermiş. Arkadaşlar bakmayın şimdi. İhracat, ithalat. İhracat, bunu çektiğimiz şirket yurt dışı satış gelirlerini, gördüğünüz gibi yurt dışı satış gelirlerini ihracat olarak koymuş. Yanlış arkadaşlar. Ama öyle veriyorlar. İşte bu yüzden biz kendi veri tabanımızı oluşturuyoruz. Bu yurt dışı. Şimdi arkadaşlar bilançolarda iki tane yurt dışı satışlarıyla ilgili kalem bulunur. Hazır buraya gelmişken bakalım şimdi. Bu arkadaşın benim için bilançosu yoruma da açık. 2022 bu arkadaş bilançolarını enflasyon düzenleme muhasebesine göre raporlamış. Dolayısıyla 2023 yılı bilançosunu gönderirken 2022'nin de verilerini <clears throat> enflasyon düzenlemesine göre yeniden değerlendirip o şekilde göndermesi lazım. Yabancı para tartışılır ama bir standart olması lazım değil mi arkadaşlar? Enflasyon düzenlemesine uygulayan şirketler bir önceki yılın yabancı para pozisyonu, yani finansal araçlardan kaynaklanan risklerin niteliği, düzeyi bölümünde yabancı para pozisyonlarını da enflasyon düzenlemesine tabi tutarak KAP'a gönderiyor. Şimdi bakın 1.793 397. Peki 2022'ye gidelim. 1.793 397. Yani üstünkörü öylesine düzenlenip Yatırımcıya ve kamuoyuna paylaşılan bir finansal rapor görünümü. Ha şunu söyleyebilirler. Ya arkadaş, enflasyon düzenlemesi TL varlıklara, parasal olmayan varlıklara uygulanıyor. Yönetmelik öyle. Bu paralar döviz cinsinden zaten tahsil edilmiş. Evet. Buna bizim muhasebe, enflasyon muhasebesi düzenlememize gerek yok. Tamam, o zaman bir standart olması lazım. Eğer öyleyse diğerleri, diğer şirketler niye uyguluyorlar? Yani bir denetimsizlik de var kısacası. Bir standart yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Şimdi arkadaşlar ihracat, <clears throat> bunu ben defalarca üzerinde durdum. Şirketler varsa yurt dışı ihracat gelirleri ve ithalat giderleri burada ihracat ve ithalat diye kamuoyu ve yatırımcılarıyla paylaşmak zorundalar. Bunu ben söylemiyorum. Bunu ben söylemiyorum. Bunun ben kanunlarını, yükümlülüklerini, resmi gazetedeki yayınlandığı tarihe varıncaya kadar 40 kere paylaştım. Ama sor bağımsız denetçilere böyle bir zorunluluğumuz yok diyorlar. Yeni bir yönetmelik mi çıktı bizim haberimiz yok. Ama resmi gazete orada duruyor. Tabii yatırımcı da işte dediğim gibi yatırımcı için önemli olan dönem karı, esas faaliyet karı yatırımcı için yeterli. Eğer 3-5 kişi de hikaye yazmışsa kısa sürede çok büyük para kazanacağım, gidiyor yatırım yapıyor. Ama finansal okurluktaki hassasiyetini, duyarlılığını ne yazık ki kimse göstermiyor. Sen anlatıyorsun, boş konuşuyorsun, umursayan yok. Şimdi arkadaşlar yurt dışı gelirlerini iki şekilde muhasebe kayıt altına alırlar. Bir, mesela şimdi ben size göstereyim. Erdemir, bakın. Yurt dışı satış gelirleri 15 milyar 902 milyon 785 bin lira. İhracat gelirleri 18 milyar 611 milyon 267 bin. Şimdi bu da yurt dışı geliri, bu da yurt dışı geliri. Peki bu yurt dışı gelirine, bu yurt dışı gelirine. Şimdi arkadaşlar diyelim ki yurt dışıyla ticaret yapıyorsunuz. Nasıl siz yabancı para bulunduruyorsanız yabancılar da Türk parası bulunduruyor ticaret yaptığı şirketler için.
Bir kısmını Türk parası olarak ödüyorlar. Almış oldukları ürünün karşılığının bir kısmını TL cinsinden ödüyorlar. Bu yurt dışı satış gelirleri kaleminde muhasebe kayıt altına alınıyor. Bir kısmını da döviz olarak çeşitli para birimleri doğrultusunda döviz olarak bakın burada mesela 1793 varlıklarının karşılığında bunun 85 bin lirası Amerikan dolarıymış, 85 bin Amerikan dolarıymış. Efendim 9633'ü avroymuş, 1600 lirası da diğer para birimleriymiş. Bunları TL'ye, o günkü kurdan TL'ye çeviriyorsun, karşılığı 1 milyon 793 milyon 397 bin TL yapıyor. İşte ihracat verilerinde de arkadaş, ithalat ve ihracat verilerinde de şirketlerin çeşitli para birimleri doğrultusunda döviz olarak ödedikleri ihracat kalemi altında muhasebeleştiriliyor. Buradan yurt dışına ödenen döviz cinsi paralarda, ödemelerde ithalat giderleri kaleminin altında muhasebeleştiriliyor. Ve bakın Erdemir'e bakalım mesela. Şimdi arkadaşlar, bir şu şirketin gelir tablosunu değerlendirmek var. Bir de bu arkadaşın gelir tablosunu değerlendirmek var. Bakın ikisi aynı sektörde. Bu arkadaşın da var yurt dışı gelirleri. Peki ben bu yurt dışı gelirlerinin tamamını Türk parası olarak mı değerlendirdiğini kabul etmeliyim? Hiç mi döviz birim, para birimi cinsinden, yabancı para birimi cinsinden bu arkadaşa ödeme yapılmadılar? Ama verileri sunan arkadaş yurt dışı satış gelirlerini ihracat olarak, yani döviz para birimi cinsinden kabul etmiş, ihracat geliri diye koymuş. Tamam. Hadi ona da eyvallah. E peki bu arkadaşın ithalat giderleri nerede? He? Bu sektörde birçok şirket aynı zamanda da ithalat yapıyor. Ben bu arkadaşın dış ticaret işlemlerinde açık mı var, fazla mı var? Bunları değerlendirmek. Şimdi küçük yatırımcının finansal okurluğundan bahsediliyor. Abi finansal okuyabilmen için okuma yazmayı bilmen lazım. Okuma yazmayı öğrenebilmen için de harflere ihtiyacın var. Herif harfleri eksik koyuyor.
Finansal okurluğu yatırımcının geliştirebilmesi için bir kere sağlıklı veri kaynağına sahip olması lazım. Canım ticari mesleki sırlarını paylaşsın demiyoruz. Ama şirketi ben yatırım yapacağım buraya. Çakıl taşı yatırmıyorum. Para yatırıyorum. Para. Bunun karşılığında da ben sağlıklı, elzem, mühim olan verileri görebilmeliyim. Ha, göremiyorsam arkadaşlar 500-600 tane şirket var. Kimi görüyorsam, kim hoşuma gidiyorsa ona gider yatırım yaparım. Evet, bu paradoksu koyduk. Bakalım gelir tablosuna bu arkadaşın gelmişken işte gördüğünüz gibi satılan malın maliyeti gitmiş. Dolayısıyla işte faaliyet giderleri artmış, finansman giderleri artmış, esas faaliyet karı, dönem karı ve FAVÖK aşağıda. Zaten özet tabloya baktık mı böyle bir tabloyla karşılaşacağımız az buçuk ortaya çıkıyordu. Ben arkadaşlar işte bu paradokslardan bir Beneish M-score modelini koydum. Benimkini göstermeyeceğim. Benimkini gösterirsem belki sıkıntı yaratabilir. Çünkü işlerine gelmez. Ama size bir site vereceğim arkadaşlar. Bakın Peter Lynch'in Group Focus diye bir sitesi. Mesela İzmir Demir Çelik'i. Her ne kadar 05 Mayıs 2024 tarihi itibariyle yazmış olmuş olsa da buradaki veriler ne yazık ki 3. çeyreğe kadar olan, 21 Eylül'e kadar olan. Aralık da var, gizlemiş. Evet ama evet Aralık da var. Bakın ne diyor arkadaşlar. Bakın. M-skoru bundan sonra benim için çok önemli. Bak başkalarını bilemem. Benim için çok önemli arkadaşlar. Benim için şirket burhan burhan güven kokacak. Güven. Ben bu parayı kolay kazanmıyorum. Kazandığım parayı da kolay tasarruf edemiyorum. Ekonomik şartlar, hayat ortada. Böyle güvenmediğim yere de gelip de o parayı ben Ahmet'ten, Mehmet'ten duyduklarımla gözü kapalı yatırım yapamam. M-score 1.78'e eşit veya düşük olması şirketin manipülatör olma ihtimalinin düşük olduğunu gösteriyor. M-score'un eksi 1.78'in üzerinde olması şirketin manipülatör olma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor. Buyurun arkadaşlar. İzmir Demir Çelik'in Peter Lynch M-score'unu ortaya koymuş. Sonucu da ortada yazmış. Buyurun okuyun.
Evet, ne diyor? Beneish M-Score eksi 1.72'nin eksi 1.78'den yüksek olması şirketin mali sonuçlarını manipüle etmiş olabileceğini ima ediyor. Bakın, etmiştir demiyor. Etmiş olabileceğini ima ediyor. Yani diyor ki <clears throat> yatırımcısına, arkadaşlar defalarca söylüyorum. Yabancı yatırımcının gözüyle, yabancı yatırımcının değerlendirmesiyle, yabancı fon yönetiminin değerlendirme gözüyle şirketlere bakarak yatırım yapın. Ve lütfen bu konuda hassas olun. Şirketlerin şeffaf, sağlıklı veri akışında SPK ile lütfen iletişim içerisine girin. Veya şirketlerle iletişim içerisine girin. Yani bir tek ben yazıyorum. Diyorlar ki işte <clears throat> lavuğun biri çıkmış efendim istiyor. Benden başka isteyen yok. Ciddiye bile almıyor. Ama 100 kişi, 200 kişi, 1000 kişi yazsın, ha diyecekler. Küçük yatırımcının gözü açılmış. Biz bu işi daha ciddi yapalım diyecekler. Bana gelen cevapları görseniz oturur gülersiniz yani, kahkahalarla gülersiniz. Çünkü adamlar alışık değil, bünyeleri alışık değil. Ya bir tanesi resmen açık açık yazmış. Abi demiş kusura bakma ya, ben seni SPK'da görevli veya rakip şirketin ajanı zannettim demiş. Bunu da resmen yazmış yani. Bu kadar zamandır biz halka arz açık şirketiz. İlk kez böyle bir soruyla demiş karşı karşıya kalıyoruz demiş. O yüzden arkadaşlar yani şirketlerin müşteri temsilcileriyle, ha efendim müşteri de, evet bana da dönüş yapmıyor. Bana da dönüş yapmıyor, diyorum ki bakın şu tarihte alıyorum onu, eklere koyuyorum, CİMER'e bildiriyorum. Ben bu şirkete bu tarihte efendim bilgi edinme marifetiyle başvurdum. Aradan şu kadar zaman geçmesine rağmen bana yatırımcı olarak galaya alıp cevap verme nezaketini dahi göstermediler. Bu sefer SPK onlara gönderiyor. SPK'nın talimatıyla paşa paşa bu sefer bana bilgi veriyorlar. Bu yatırımcının işte finansal okurluktaki bilinçlenmesinin ilk adımıdır, ilk ayağıdır arkadaşlar. Evet. Bir başka model şirket, bir başka eğitim konusunda birlikte olmak üzere yeniden herkese iyi pazarlar.